Bugün sizlerle birlikte Free Fire videosu çekeceğiz. Yanımda kuzenim var. Ama kuzenimin şarjı bitti. O beni izliyor şu anda. Başlamak için de efendim.
Ben neyi sevdim biliyor musun? Bunu sevdim.
Evet.
Ay bu da mor oldu. Şimdi sen busun değil mi?
Evet. Benim bir sürü karakterim var. Bir dakika bak göstereyim.
Göster.
Bak şu karakterler şimdi. Bak karakterlerime.
Ya he.
Bak karakterlerime.
Şey olsana ya.
Şey var. Şunu alacağım. Ha bu. Çok güzel.
Şapkası var güzel. Asker şapkası gibi görünüyor.
Şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Oyuna başladık arkadaşlar.
Evet, oyuna başladık arkadaşlar.
Videoyu durduruyorum.
<laughs>
Arkadaşlar adamın kafasına bindim.
Tamam düşün ya.
Al sana, al sana.
Bu ne?
Ne? Bu mu?
Evet.
Böyle sürünüyorsun yere. Şu da şöyle.
Şunu yapsana, o ne?
Bu mu? Zıplama.
Yapamayayım ya.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun.
Ama herkes gitti.
Şimdi izliyorum. Arkadaşlar ben tekim, bir sürü kişi var. Onları öldürmeye çalışacağım.
<coughs> Evet, çok komik oldu.
Evet arkadaşlar.
Paramparça olacaklar. Nereye gidelim?
Arkadaşlar ben her zaman nereye atlasam acaba arkadaşlar? Arkadaşlar atlasam mı? Atladım arkadaşlar.
Oy, yaptın ya. Düşüyorsun.
Bilerek düşeceğiz zaten.
Düşüyorsun.
İşimiz o.
Ya kafan ölürse?
Paraşütüm var. Bak paraşütüm nasıl?
Çatıya düşer şimdi.
Paraşütüm nasıl?
<coughs> Bak çatıya ineceğiz şimdi.
Yok, çatıya inmeyeceğiz.
Burası kimin evi?
Çatıya inmeyeceğiz.
Burası kimin evi?
Kimsenin evi değil, bir evde silah toplanıyor.
Silah topla.
Aha bak mesela burada bir silah var. Kim biri geldi.
Aa, sen de kalsın.
Biri geldi, dur. Arkadaşlar biri geldi. <coughs> Nerede olduğunu bilmiyorum. Güzel.
Bir sürü silah oldu ya. Ama altta da bende resim vardı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam var. Adam var. Bak aşağı doğru iniyorlar.
<coughs> Öldürdüm.
Öldüremedim. Tamam, adam var. Adam geldi. Al lan sana. Hadi öl, hadi öl. Hadi öl, hadi öl.
Dedi.
Dur. Orada koşup adamı öldüreceğim bir bak, iyi izle.
Koşamazsın asla adam.
Bak, bak.
Adam.
Allah! Öldürdüm.
Nasıl öyle bakayım mı?
Öldürdüm bak. Yerde adam.
Anam ayakları var ya.
Famas var.
Hediye oldu.
Faması varmış adamın. Yerde mantar var, yesem mi? Yok ya, baş.
Diye.
Adam var. Gel lan. Gel lan. Bebek.
Bebek.
Gel.
<laughs>
Hadi çık. Çık karşıma, adam ol. Oha, adam oldu çıktı karşıma.
Ayağımı öksürdüm.
Dur dur, adam oldu çıktı karşıma.
<coughs> İlaç koktu.
Şşt. Al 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 al.
Aa bakalım sana.
Arkadaşlar sıkıyorum olmuyor ve öldürdüm arkadaşlar.
Oy, asla benim arkadaşıma zarar verme.
Öldürdüm. Heh, doldurduk arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda değil mi?
Bir tane adam gördüm. Mira.
Aha.
Mira.
Adam var.
Efendim Nisa. Ben şimdi Nisa gidip bakıyorum.
Öldürdüm Mira.
He, ben gördüm. Evet. Bak döndürüyor. Ben de döndürüyorum.
Öldürdüm Mira adamı.
Öldürdün mü adamı ya?
Evet o. <gasps> Arkamdan biri sıkıyor. Kim lan o? Alçak.
Aa, özel şimdi.
Alçak seni. Alçak alçak. Hadi öldü Mira. Gene öldürdüm bir tane adam.
Nisan bak ben ne olacağım biliyor musun? Ben mesela yok.
Ama tek.
Sabahcı öten ol.
5.
Dayı anneannemin kitabı. Hadi Nisa şu an biraz bununla oyna.
Koşuyorum arkadaşlar.
Bu silah açıyor biliyor musun?
Arkadaşlar şu an 4 taklamam var.
Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Mantar o.
Mantarı yesene.
Zehirli.
Neden tehlikeli?
Adam var mı arkadaşlar? Bakın. Ben göremiyorum.
Mira. Mira bak. Mira. Bak çok güzel.
Benim şarj aletim nerede?
Zeynep teyze.
Bilmem.
Çok şık olmuş.
Benim çarşafım var.
Zeynep.
Gel pilav yedireceğim sana. Gel.
Adam var.
Ben de o zaman.
Çağırıyorum çağırıyorum. Niye gelmiyorsun sen?
Adam var herhalde.
Adam gördün mü?
Bak dürbüne bak. <gasps> Ak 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 ak.
Mira. Neden? Mira. Mira.
Ak.
Mira bak.
Aha buradan sıkıyorlarmış. Öldürdüm Mira, öldürdüm.
Aa gördüm adam. Kaçıyor. Bak Nisa dans döndü.
Gel lan.
Öldürdüm. Öldürdüm Mira. Mira öldürdüm.
Nisa ben yapayım dur. Nisa durmuyor ya. Hani bir.
Mira öldürdüm.
Nisa ben yapayım ya. Sen yapayım.
AK buldum.
Ben bak ne yapıyorum. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım.
AK buldum.
<coughs> Boyum.
MP5 buldum.
Nisa bak.
Tamam Mira. Bak en iyi silah.
Ben de yapayım mı? Yap.
Mira bak elimdeki silah çok güzel. Mira elimdeki silaha bak çok güzel.
Aa, doksan.
Kılıcım bile var.
Bak.
Aha.
Rüzgar gözüküyor. Rüzgar, rüzgar çekilin.
Bir şey düştü.
Havaya gidiyor. Bu ne, adam mı? Adam. Adam adam. Neyse ben de oynayayım yine. Al bakalım. Oynayalım. Bakayım. Benimki mi? Evet. Benimki de çok seviyorsan seninki de şey. Unicorn.
<coughs>
Bak bu da Peppa.
Şey.
Peppa. Dur. Bak. Bak.
Ak ak adam vuruyor, adam vuruyor, adam vuruyor. Öldürdüm. Öldürdüm.
Sen biraz seyreteyim. <laughs> Biraz daha çok sev. Sen de bana yapsana ya. Nasıl yap eline?
Tamam.
Dur. Her rahat ettim. Neyse. Bak ben yapacağım. Belki senin kafanı yapayım mı? Tık. Ben de seni yapayım. Tık. <laughs> Tık tık. Ama minicik oldu. Tık. Tamam ben gidiyorum.
Uy, yaptın ya. Adam öldürüyorum. Öldürdüm. 7 kişi öldürmüşüm.
O ne?
Adam da loot. Bak şimdi şunu canı basayım.
Yut sana yut yut. Hepsini yedin mi?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini yiyorum adamların.
<coughs> Neden yiyorsun ya?
Hı?
Neden yiyor?
Adam geliyor mu? Hiç gelmiyor. Evet arkadaşlar şimdi gitmeye.
Adam yanıyor mu yemiyor?
Arkadaşlar adam var. Bak gördüm arkadaşlar. Gördüm. Gördüm adamı.
Öldürdü mü?
Adam var. Bak bak geliyor. Bak bak bak, bak. Seni öldürmem mi?
<coughs> Öldü mü?
Al şu silahı, ölmedi. Bak bak, bak. Dur orada, dur orada. Hah öldürdüm.
Öldük be.
Ben öldürdüm.
Biz var biz. Onlar kırmızı.
Ben öldürdüm onları, gördün mü?
Onlar kırmızı oldu ama kırmızı görmüştüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlar şunu bir atayım. Adam mı var? Adam var. Gördüm arkadaşlar. Bak bak.
Adam kırmızı gördün mü?
Gördüm gördüm.
<coughs> Biz Barbie şu anda. Barbie değil mi?
Hı hı.
Barbie daha güzel belki.
Hı hı.
Öl ya, yürü. Öl.
Öl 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 öl.
Öl hadi. Çok az kaldı hadi. Hadi öl öl öl.
Başka birileri de seni öldürecekler.
Kim öldürsün beni? O adamı öldüreceğim ya.
Uy.
Öldüreceğim seni, gel buraya.
Yumurta sana gelecek bakayım. Turuncu geldi. Sen turuncu seviyorsun değil mi?
Acaba ne olacak?
Seviyorsun turuncu.
Dur şimdi şuraya doğru gideceğim.
Turuncu portakal yani en sevdiğim.
Adamlar çatışıyor.
Bak sapacı öğretmen oldum. <laughs> Dayı. Ak. Ak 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 ak. Ay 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 ay.
Adam var. Çok iyi. Biraz 8 kişi kaldı. Onları da öldürürsek oyun bitiyor. Ve biz yeniyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniyoruz.
O ne?
Cam basayım. Ses geliyor, öyle bir şey değil. Evet arkadaşlar, canımızı da bastık. Şu loot'u alacağım. Daha hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Boşu boşuna aldım.
Şey koy.
Şu loot'a bakayım arka. Aha bunu. Oo arkadaşlar.
Böyle ama orada adam var içinde.
Scar buldum. Yok arkadaşlar.
Orada bir tane adam gördüm.
Hani?
Bak kırmızı.
Aa evet. Dur şimdi şunu al. Tamam mı? Hanisin lan? Bebek. Bebek.
Onlar başka herhalde. Onlar başka.
Bebek. O karşı adam var. Dur.
O ne ya?
Aha!
Evet o demişti. Arkanda da bir tane kırmızı var.
Öldürdüm. Öldürdüm. Ak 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 ak. Öldürdüm. Yes.
Vay ya, arkanda da var ya.
İki kişi kaldı Mira.
Ben görüyorum.
İki kişi kaldı. İki kişi.
Ben resime bakıyorum gelecek mi diye.
İki kişi kaldı.
Ben resime bakıyorum, tamam mı?
Tamam. Ne var? Hiçbir şey yok. Of arkadaşlar, loot'a bakın. Ama almayacağım. Ben bunlarla devam edeceğim.
Nereye? Buraya geç, ben de buraya geçeyim.
Arkadaşlar kuzenlerim geldi.
Yani sen şu an benim canın oyunu istiyorum.
Şuraya bas. Kusura bakmayın.
Gel sen bir şurada bakayım.
Evet arkadaşlar, burada bekliyorum. Evet, şuraya gitmem lazım.
Neyse şu anda isteyemezsin. Sen de bıçak öldürüyorlar ya. Tehlikeli değil mi? Tehlikeli küçük insanlar isteyemez.
Arkadaşlar.
O ne ya?
Araba.
Oy kılıç ya, kılıça bak ya.
<laughs> İnsan isteyebiliyorsun değil mi? Hı hı. Mira bak buradayım Mira.
Arkadaşlar.
Efendim? Mira.
Arkadaşlar adam var.
O dur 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 dur.
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni.
Gel lan dedi. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Gel lan ya.
Can basacağım. Uy. Dur öldür.
Bu ne ya?
Öl. Hadi patla şu araba. Araba patla.
Arabayı öldürmüyor. Bir şey olmaz sadece.
Araba patlarsa adam da ölür.
Aa, orada adam gördüm.
Onu şimdi öldüreceğim.
Orada bir tane adam vardı.
Evet gördüm onu. Gel gel. Gel. Öldüm. Arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz.
Neredesin?
Öldüm. Neyse arkadaşlar. Benim de 11 leşim var. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşçakalın.
Ben senin için ağlasaydım keşke.